Evet, eee, <laughs> görüldüğü üzere burada bir problem var. Aslında tabi burada biliyorsunuz, şöyle biraz yaklaştırayım. Ee, burada bu nozzle'ı tutan bir tane daha bir şey var. Şunu şöyle kapatıp onu üstüne geçiriyoruz şuraya falan gibi ama ben onu kırdım. Neden kırdım? Çünkü e, yani bir yıldır bambu lab A bir kullanıyorum biliyorsunuz. Aslında öyle çok majör problemler de yaşamadım. Yaşamamıştım. E, fakat bir gün işte bir şey yazdırırken bir bakayım dedim ne yapıyor, ne bitiyor falan. Herhangi bir uyarı da yok. Uyarı da gelmedi ama şurası şöyle, belki internette de görmüşsünüzdür. Şöyle tamamen şeyle kaplandı. Filamentle kaplandı burası. Böyle şöyle tamamen şuralarda falan böyle ben bir sürü tabii burada şey yaparak şu, şu taraftan şuradan görünüyordur. Şöyle ee, şey yaparak işte temizleye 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 buna burayı aslında bayağı bir temizledim. Ama tabii temizlerken e, buradaki şeyi kırdım ve e, nozzle da tam olarak oturmuyor aslında şuraya. Sonra biraz denedim. E, Extruder'da falan bir problem yok. Yani filamenti çekiyor, veriyor. Çıktı alıyoruz ama yazamıyor şu anda. Çünkü o titreşim ve geri çekmeyle birlikte burası düzgün sıkıştıramadığı için ve artı tabii ki şey de artık bozulduğu için bu e, filament şey e, nozzle çorabı da artık kendinden geçti neticede. E, eski nozzle da tabii bayağı bir temizlemeye çalıştım. Aslında şu an herhangi bir tıkanıklık yok içerisinde. Ama yani bunu da dedim oraları komple değiştirmişken değiştireyim. Çünkü artık bu e, ısıtıcı elemanını değiştiriyorum mecburen. Çünkü bunun bir tamiri yok. Belki lehim falan oraya yapabilirim ama yani ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Çok aşırı pahalı bir parça değildir diye düşünmüştüm. Ee, bu arada e, yedek şeyleri aldım. Onları da birazdan göstereceğim. Çok pahalı bir, bir parça değildir diye düşünüyordum. Biraz pahalıymış. Yani iki bin küsür lira falan diye yanlış hatırlamıyorsam. Bir nozzle aldım. Bir de işte bu çoraptan, çorabın yenisinden aldım. Ee, toplamda dört bin altı yüz liraya falan gelmiş oldu ama bunların hepsi orijinal. Şimdi onları da şöyle göstereyim. Bunların hepsini şimdilik, yani şimdi, şimdilik ne demek? Orijinal aldım işte. Ee, Bambu Lab'in kendi orijinal. Bunları Metatech'ten sipariş verdim. Hızlıca da geldi ama ben biraz pahalı buldum açıkçası orijinalleri. Sonra bunların aynılarının muadillerini de Temu'dan sipariş verdim. Onlar henüz gelmedi. Kargoda şu anda.
Ama şey düşündüm yani, ben şimdi tekrar orijinal takacağım. Ama bir daha bozulursa orijinal takmayacağım abi. Çünkü e, Temu'dan böyle yedi yüz sekiz yüz işte hadi bin liraya geldiğini varsayarsak şeyde e, orijinali dört bin altı yüz lira. Çok büyük fiyat farkı var arada. Yani dört tane dört set alırım yani Temu'dan. Bozuldukça yenilerim neticede. Ee, böyle. Şimdi isterseniz bu kutuları bir açalım. Ee, yani istiyor musunuz bilmiyorum ama ben öyle istedim gibi geldi şu an. Mesela bu neymiş? Bu herhalde evet, nozzle. Bu da işte bizim yeni nozzle. Orijinal sıfır dört. Bu da bizim eskisi. Şöyle ikisini yan yana koyalım. Tabii bir iyileştirme de bekliyorum aslında. Neticede bu yepyeni, belki daha e, iyileştirilmiş, geliştirilmiş bir versiyon olabilir. Bu da benim eski orijinal içinden çıkardığım, şu açık renk olan, pardon şöyle göstereyim. Şu açık renk olan içinden çıkardığım, arkası falan böyle tabii biraz şeydir, bu işte kirli. Ve bu da yepyeni sıfır orijinal nozzle. Bunu takacağım artık bundan sonra. Gerçi bilmiyorum, bu da aslında kullanılır bence hala. Yedek mi olur ya da bunu mu tekrar taksam bilmiyorum ki. Yok ya, takmışken bir yıl sonra nozzle'ı değiştirmiş olalım bence. Şunları şimdilik şöyle bırakıyorum. Aa, şuna bakalım. Bu da herhalde nozzle şeyidir, çoraplarıdır diye düşünüyorum. Evet, üç taneydi bunlar zaten. Ya bunlar tabii tak çıkar tak çıkar, işte sıcak, soğuk, nem, kuru, cart, curt bozuluyor illaki. Böyle üç tane oluşu iyi oldu. Ee, şu eskisi gördüğünüz üzere artık şey yani tamamen özelliğini kaybetti. Bu çöp ve artık bunlar evet şöyle çok daha dayanıklı mesela şurası falan. Şurası mesela açılmıyor şu an yenisinde, şu, şu kısım. Ama benimkinde böyle zaten şey gibi yani açık yani, hep açık. Peki üç tane nozzle çorabımız var. Şimdi gelelim asıl meseleye. Hotend e, Heating Assembly diyor. İşte e, ucunu ısıtma zımbırtısı anlamına geliyor. Valla bunu değiştireceğiz. Çok kolay görünüyor internetten baktığım kadarıyla. Ee, zaten çıkardığımız zaman, çıkardığımız zaman eskisini yenisini de şöyle bir yan yana koyar bakarız. Şunu da bir açayım. Ee, kablolarını şey yapmadan şöyle çıkarayım. Şöyle bunu buraya takacağız oraya. Ee, ve artık şu şeyimiz sağlam. Ya şunda sanki iyileştirme var gibi mi? Bilemedim ki. Sanki aynı gibi görünüyor ya. Bilmiyorum ama umarım biraz iyileştirmişlerdir yani. Şurası çok hassas. Bu, bu konuyla alakalı şikayetler de okudum aslında. Çok hassas yani bu. Çok zayıf bir malzeme.
Yani tabii nozzle kolay değiştirilsin kafasından dolayı belki bu şekilde bir e, tasarıma gitmişler ama daha dayanıklı bir şey olsa güzel olurdu. Buradaki asıl önemli büyük ihtimalle bu kabloları düzgün bir şekilde olması gereken yerden geçirmek olacaktır. Ben şimdi biraz başlayayım. Çekebildiğim ve anlatabildiğim kadarını anlatayım. Sonra da ilk baskımızı da almaya çalışalım. Evet, şu anda eski ısıtıcımız tamamen elimizde. Ee, şöyle bir karşılaştıralım demiştim. Yani aynı gibi görünüyor. Ya bilmiyorum ki bir fark var mı? Aynı gibi görünüyor. Ee, tabii şuralar sağlam. Teknik olarak da bir farkı yok gibi sanki. Kablolamada da bir fark yok gibi. Yani çıkarmak kaç dakika sürdü? iki dakika falandır herhalde. Şimdi takacağız. Bakalım neler olacak. Devam. Bu tabii çöp yani büyük ihtimalle ama kablosu mablosu belki işe yarar ama bilmiyorum ki, belki yedek olarak tutarım. Kabloya bir şeyler olursa. Okey. Devam.
Yani montajı tamamladık gibi. Ben şimdi şöyle biraz şunun yerine alayım. Biraz kenara tekrar, evet, şeyden kurtulalım. Ee, şimdi bir can vereceğim alete. Bakalım, açıyorum şimdi ve görelim herhangi bir uyarı, bir şey, hata, çart çurt verecek mi? Ee, heh, hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oldu. Ama şurada gördüğünüz üzere herhangi bir mesaj yok, hata mesajı. Ee, ben şimdi bir şey yapmak istiyorum. Ee, kalibrasyon. Calibration. Bir kalibrasyon başlatıyorum şimdi. Kalibrasyon bitsin. Sonra bir e, şey yapacağım. Filament yükleyeceğim. Bir, bir şey yazdırmayı deneyeceğim bakalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Bir kalibrasyon bitsin. Tekrar kayıt alırım. Başladı zaten şimdi. Şimdi şöyle söyler misin? Kalibrasyon tamamlandı.
Diyor tamamdı.
Ne tamamlandı?
Tam, telefonu tamamdı.
Kalibrasyon.
Kivadato.
Tamam, çok teşekkürler. Gel bakalım şimdi böyle. Onu bırak, evet. Şimdi kalibrasyon tamamlandı. Ee, okey. Ve ben şimdi bir filament yüklemek istiyorum buna. Març'ım dur dur dur. Març'ım dur. Şimdi hemen şöyle bir filament. Ee, filament çıktı ucundan ve devam ediyor.
Tamam.
Ee, görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle.
Tamam.
Evet, şöyle yapalım.
Tamam.
Filament çıktı. Siyah olduğu için biraz şey oldu ama neyse, idare edeceğiz artık. Evet, güzel. Şimdi ilk şeye başlayacağım. Bir çıktı almaya başlayacağım. Birazdan geliyorum. Evet, şöyle çok hızlı bir şey yazdırmak istedim. on dört dakikalık bir şey. Bakalım neler yapacak.
Bundan yazıyor yani. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Ben de şu an müdahale etmeden bitmesini bekleyeceğim açıkçası. Zaten beş altı dakika bir şey var. Ama evet, müdahale ediyorum. Yani bu Elas'la olmuyor hocam. Ben bunu anladım yani. Şuna bakar mısınız? Elas'la olmuyor. Peki, başka filament deneyelim. Ee, şimdi hemen bu mevcut filamenti unload edeceğim. Çünkü olmuyor yani. Ee, bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi şöyle bir e, Micro Z açacağım. Bu mor renk de e, önemli değil yani.
Anne, babacığım.
Madem böyle olmuş olsun.
Bye bye.
Yani Elas'la bir türlü mutlu olamadık ya maalesef. Birkaç tane almıştım. Ee, maalesef Elas'la mutlu olamadık. Şimdi şöyle takalım bunu. Devam. Şimdi aynı çıktıyı, aynı ee, nedir o şeyi, modeli Micro Z ile yazdıracağım. Bakalım onunla nasıl olacak. Birazdan geliyorum. Yerinden kurtardım ve
Vay canına.
yani biraz önce Elas'la basamadığım modeli e, Micro Z ile sorunsuz bir şekilde aslında bastım.
Aşağıya da.
Bir problem yok yani. O zaman Micro Z ile en azından hayatımıza devam edebiliriz ve artık hemen e, şeye devam edelim, baskılara.
İşte. Ay dedi şimdi.
Çünkü bozukken e, kargo beklerken hiç baskı alamadım. Normalde bizde makine durmaz yani. O yüzden devam edeceğim.
Harika.
Okey, yani bunu böyle kendim tamir edebiliyor olmak bence güzel. Bambulab'e de teşekkür ediyorum yani bu vesileyle. Böyle tertemiz oldu şu anda.
Çevir.
Umarım sorunsuz bir yıl daha kullanırız diyebilirim. Öyle bakalım, görüşürüz. Biz Micro Z ile devam.